Sevgili deli kardeşlerim. Kapat, kapat, kapat. Hepsi manyak bunların ya. Güzel bayan. Etrafınız sarıldı. Lütfen elinizi vicdanınıza koyun ve teslim olun.
Hiç pişman oldun mu?
Aldığım her nefeste.
Bravo.
Beni sevme. Sevme beni tamam. Ama başkasını da sevme. Nefret mi edeceksin? Benden et. Ben senin nefretine de razıyım. Ben senin öfkene de razıyım. Ben senden gelecek her şeye razıyım. Yeter ki başkasını sevme. Benim babam Bahri Umman'dır. Böyle küçük bir oda düşün. İçinde yüzlerce kitap. Hani o kitapların bir kokusu olur ya böyle. İçine çekersin. İçine çekersin. Sanki böyle, sanki binlerce hayatı içine çekmişsin gibi.
Güzel.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Saçmalama, delirdin mi sen ya? Senin yaşın ne, başın ne, ne aşkı? Bak bak, beni maaşa bağla. Sen bana bak, ben seni seveyim. Bak çok basit. Sigortamı yaparsın, akbilimi cebime koyarsın. Tamamdır bu iş ya. Ondan sonra hiçbir şey düşünmene gerek yok. Ondan sonra bütün işim, gücüm seni sevmek.
Romantik, kibar bir aşık istiyorum.
Hah! İşte tam yerine geldin. Şiir bizde, roman bizde, ses bizde, gitar bizde, şarkı, türkü desen hepsi komple bizde zaten. Merak etme, evli kadınlar benim tipim değil.
Böyle çok fena öpüşüyorduk.
Ne? Ne? Sen bu adamla öpüştün mü? Sus.
Tam da Taşkafa Bey bana evlenme teklif ediyor gibi.
Ne?
Levent.
Yanlış oldu galiba. Poyraz ben. Hala sitem ediyorsun. Allah belanı versin Mümtaz. Artık Allah senin belanı versin be. Allah belanı versin Mümtaz.
Dur. Sana kötü bir haberim var.
Allah belanı versin Mümtaz. Bana daha ne kötü haberin olabilir. Allah belanı versin Mümtaz.
Ya sen bana öyle bakma ya. Bak bak bak. Ben bu bakışın ne anlama geldiğini çok iyi biliyorum.
Mümtaz, Mümtaz.
Ha.
Ha. Allah belanı versin Mümtaz.
Niye oğlum, ne yaptım lan şimdi?
Hiç içimden geldi.
Tövbe yarabbim.
Adam al, al, al. Adam burada, burada. Canlı getir dedi mi?
Demedi.
E tamam, o zaman sorun yok. Ben ne zaman yalan söyledim?
Her zaman.
Nemenem mi bu?
Ne mi bu?
Nemenem.
Ne menem bu?
Keşke pizza söyleseydik. Annem.
Ne?
Nemenem.
Menemen. Oğlum kaç yaşına geldin hala düzgün Türkçe konuşmuyorsun.